Bodrum'da iki bin yirmi yılında düzenlenen ÇED toplantısında kamu görevlisine hakaret ettiği iddiasıyla yargılanan C H P Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Avukat Remzi Kazmaz hakkında karar çıktı. Kazmaz beraat etti. Güvercinlik Mahallesi'nde kurulmak istenen Rüzgar Elektrik Santralleri için yirmi bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde düzenlenen Çevresel Etki Değerlendirmesi toplantısı büyük tartışmalara sahne olmuştu. Toplantıda çevreci avukat Remzi Kazmaz'ın Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü yetkililerine "Siz vatan hainleri, proje yandaşları, hangi taraftan olduğunuz belli" dediği iddiasıyla hakkında şikayette bulunulmuştu. Hakkında Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi'nde kamu görevlilerine hakaret iddiasıyla dava açılan Kazmaz'la ilgili beraat kararı çıktı. Kazmaz, Muğla Çevre Platformu üyeleri ve Kızılağaç Mahalle sakinlerinin de takip ettiği duruşma sonrası Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Evet, Bodrum'da bugün bir tarihi bir olay yaşadık. Doğayı savunduğumuzdan dolayı uzun zamandan beri yargılanıyorduk Bodrum bir Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Toplanan deliller, okunan rapordan sonra mahkeme bugün kararı verdi. Sadece suçumuz doğayı savunmaktı ama dosyada toplanan tüm deliller de gösteriyor ki bizim bu konularla ilgili herhangi bir hakaret unsuru içermeyen sözümüz olmadığından dolayı hakkımıza verilen bir beraat kararı oldu. Biz ta baştan beri söylüyoruz. Biz bu hukuk devletine inanıyoruz. Hukuka inanıyoruz. Savunmaların bu ülkede her geçen gün e, ötekileştirdiği bir ortamda savunmayı savunarak gerçekten burada çok önemli bir iş yaptık. Öncelikle ben bu konularla ilgili e, hakkımıza beraat kararı veren Sayın Heyet'e teşekkür ediyorum. Savunmayı savunan avukatlarıma çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Bodrum'da kamuyu, devleti, ormanı, dereyi, denizi savunan tüm çevreci kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. Bir inancımız var. Biz hukuk devletine, hukuka inanmak zorundayız. Her ne kadar haksızlığa uğrasak da bu devlet bizim, bu hukuk bizim. Hukuka inanarak hukuku kurabiliriz. Yoksa onu yadsıyarak değil.
Kazmaz'ın avukatlarından Şakir Açıkgöz ise savunmayı savunduklarını ifade ederek şöyle dedi.
Evet, müvekkilim aynen katılıyorum. Öncelikle e, bugün gerçekten savunma yargılanıyordu. Savunmayı savunduk. Savunmayı savunan e, tüm meslektaşlarıma, yanımızda olan e, arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hukuka olan güvencimiz hakikaten hiç bitmemişti. Bugün sayın yargıçlarımız bunu bize gösterdi. E, hukuk bittiği zaman her şey biter. Bunun olan inancımız tamdı. Bugün e, bu inancımızı desteklediler. Müvekkilin beraat almasına e, gerçekten sevindik. E, teşekkür ederim.
Bodrum Çevre Platformu Sözcüsü Temel Şefkatli ise konuyla ilgili açıklamasında şu şekilde konuştu.
Bu üzerinde yaşadığımız bu toprakları korumak aslında hepimizin sorumluluğudur, hepimizin gö- görevidir. Remzi Kazmaz gibi bazıları ise bu sorumluluğu sonuna kadar yerine getiriyor.
Yaptığımız şey tamamıyla doğayı, insanları, üzerinde yaşayan insanları korumak. Bu dünyayı daha yaşanılır, daha iyi bir yer haline getirmeye çalışıyoruz. Bu, bunu yaparken de ormanlarımızı, topraklarımızı, derelerimizi, nehirlerimizi korumaya çalışıyoruz. Remzi Kazmaz'a bunun için gösterdiği mücadele de için çok teşekkür ederiz. Hepimiz onun yanındayız, hepimiz onunla beraber mücadeleye devam edeceğiz. Saati.